Tekrar merhabalar efendim. Ee, yıl sonu değerlendirme programlarımız Denizli'yi yönetenler, Denizli protokolü çok kıymetli konuklarımızla devam ediyor. Şimdi de Denizli Ticaret Borsası Başkanı Sayın İbrahim Tefenlili ile birlikteyiz. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Adem'e.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, Sayın Başkan, tabii e, tarım, işte borsa ile alakalı ilgili sektörleri düşündüğümüzde e, ülkemizin e, ekonomisine katkı koyan, e, kurtuluş reçetesi olarak düşündüğümüz işte ihracat, tarım gibi ana sektörler çok önemli. Denizli'de de bu, bu sektörlerin hemen hepsi son derece etkili ve büyük sektörler aslında. Yani ülke ekonomisine katkı koyan konumda. Siz de tabii bu sektörün başındasınız. Yıllardır, uzun yıllardır çok hizmet verdiniz. Ee, iki bin yirmi dört nasıl geçti sizin açınızdan? Biraz sizden dinleyelim. Buyurun.
Tabii iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçe göre çok iyi geçti. İnşallah hedefimiz şu, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dörtten daha iyi olur. Çünkü biz ciddi anlamda hem şehrimiz hem ülkemiz biraz yoruldu ekonomide.
Evet.
Yani iki bin yirmi birden itibaren pandemi bize ciddi anlamda bir yordu. Tabii bunun yanı sıra artık e, pandeminin arkasından işte bu enflasyon patlaması e, daha da yordu. Ama geldiğimiz nokta artık dizinin, diz, yani kon, devletin, e, hükümetin artık kontrol altına alabildiğini görüyoruz. iki bin yirmi beşte ekonomi olarak iki bin yirmi dörtten daha iyi olacağını, daha biraz daha rahat olacağını umutluyuz.
Bu konuda umutluyuz yani.
Ha biter mi? Daha iki bin beşte de iki bin, yani şunu, şunu özellikle vurgulamak istediğim şey şu, iki bin yirmi dörde göre iki bin yirmi beşte iyi olacağız. Ama e, hedefimiz, yani eğer ki sanayide, eğer ki yani sanayi de olsa, tarım da olsa yatırım yapmak istiyorsanız enflasyonsuz yaşamı biz öğrenmiştik, alışmıştık. Yani birdenbire böyle yüzde elli e, finansla karşılaşınca yüzde altmış, yüzde yetmiş, yani yüzde altmışta karşılaştık. Şimdi buralara geldiğinde yatırım yapmada sıkıntılar oldu. Ama e, insanlar kendi öz kaynağına e, döndü. İnsanlar savurganlığı biraz daha tutumlu hale geldi. Yani biz iki bin yirmi dörtte bir sıkıntı çektik. iki bin yirmi üçe göre iyiydik ama e, iki bin yirmi beş daha iyi olacağız inşallah. Bunu sürdürebilmek önemli Adem Bey. Yani biz şimdi işte dün e, iki yüz elli baz puan finansta bir geriye gitti Merkez Bankası. Bunu yavaş yavaş biraz böyle e, iki bin yirmi beşte e, otuzları görürüz inşallah. Yani otuzları görürsek biraz daha rahat ederiz.
Evet.
E, bizim e, burada e, tarım bunun için de çok önemli. Yani tarım ve tarıma dayalı gıda çok önemli Adem Bey. Yani bizim şehrimizde biz tekstille büyüdük. Arkasından mermerle devam ettik. Ve e, işte metal, yani bakır, kablo bu geldi. Ve sonra da işte ondan sonra e, işte gıda, tarım ve tarıma dayalı gıda büyüyor. Makine büyüyor, makine sanayi büyüyor. Gıda sanayi büyüyor. Şimdi bunların büyütmemiz gerekiyor. Tabii daha çeşitli birer ikişer e, sektörlerimiz var ama elle tutulur, büyümesi gereken, özellikle katma değeri yüksek olması gereken şehrimizde bunun önü açık. E, gıdanın büyümesi gerekiyor. Biz de borsa olarak inşallah e, şuna iki üç seneden bu tarafa uğraşıyoruz. E, gıda bölgesi olsun istiyoruz. Gıda, e, gıdacıları bir yerde toplayalım. Sanayi sitesi olur. O S B anlamında büyük yer bulmamız çok zor. Artık Denizli, işte sizler de biliyorsunuz, herkes de biliyor ki böyle iki bin dönüm bir yer bulalım da bir organ sanayi yapalım. Çok zor. Ama şu olabilir. üç yüz dönüm, beş yüz dönüm, dört yüz dönüm, iki yüz elli dönüm ihtiyaç kadar lokal lokal yerlerde yapmamız gerekiyor.
Evet. İhtiyacı karşılayacak kadar en azından.
Bu da bu anlamda bir tane bir yerimiz, e, çalışmamız devam ediyor. iki bin yirmi beşte bir kısım da olsa gıdacıları orada toparlamak istiyoruz. Yani bu bizim için çok önemli, borsa için çok önemli, e, borsanın üyeleri için çok önemli. İnşallah bunu başarırız diye düşünüyorum ve son noktaya geldik Adem Bey onda.
Evet. Denizli'de sektörler e, hızla çeşitleniyor Sayın Başkan.
Evet.
E, mesela Çardak Organize Sanayi Bölgemizde şu an aktif bir şekilde atıldı yıllardır.
Evet.
E, geçen hafta ben e, Şahin Tin vekilimizle Ankara'da özel bir röportaj yaptım. Hem gıda sanayi ile ilgili hem de geri dönüşümcülerle ilgili bir organize sanayi bölgesi e, şu projesi var ve hayata geçirilecek. E, geri dönüşüm konusu da aslında ciddi bir, yani ekonomiye çok önemli katkı sağlayacak bir konu. Denizli, Denizli bu konuda bütün zorluklara rağmen, yaşadığımız, anlattığımız ekonomik sıkıntılara rağmen kabuğunu kırıp yoluna devam eden şehirlerimizden birisi.
Evet. Denizli daha e, ön açık bir şehir.
Evet.
Denizli'nin birinci derecede avantajlı kısmı şu Adem Bey.
Ee, en ufağından en büyüğüne kadar hedef koyan bir toplumumuz var. Ee, bir de şu, ihracata çok yatkın bir e, potansiyelimiz var. Yani hepimiz de ihracatın içinde büyüdük.
Bu bir kültür aynı zamanda aslında.
Bir kültür oldu. Yani deniz için bir kültür oldu.
Yani
Yani diğer illere göre bizim farkımız bu.
isteyince yapılan bir şey değil aslında.
Yok, mümkün değil.
Birikim, bir kültür, bir yaşam biçimi aslında.
Mümkün değil. <laughs> Öyle oldu.
Evet.
Ee, bunun için bundan faydalanmamız gerekiyor. Daha faydalanmamız gerekiyor. Hangi sektör olursa olsun, hangi e, şehirde, şehirde yapılmak istenen şeye kümelenmesi gerekiyor Adem Bey. Yani biz bir tane orta yere büyük, o sektörde, o sektörü temsil eden büyük bir şirket olmalı. Bunun etrafında kümelenmesi ve bunun hem iş piyasası hem ihracata dönük büyük şirketler yaratmamız gerekiyor. Bu da kümeleme anlamında yerlere ihtiyacımız var. Yani ben işte adı O S B'dir, adı sanayi sitesidir, adı farklıdır, ilgilenmiyorum. Yani ne olursa olsun adı. Ama kümelemeler olmalı. Biz bir zamanlar Adem, şu vardı Adem Bey, bizim Denizli'de bakın yetmişlerde başarabilseydik, zaman zaman söylüyorum. Bizim burada bir emek vardı Türkiye'de, e, ilk renkli televizyon Denizli'dir. Bizim insanlarımız bilir. İlk renkli televizyon fabrikası Denizli'de yapıldı.
Evet. İşte Türkiye maalesef o dönemde, tabii o dönemde bahsettiğiniz yıllarda Sayın Başkanım, eee, benim de ortaokul okuduğum yıllar maalesef Türkiye terörle meşguldü.
Şimdi bunun etrafında kümelenebilseydik, bunu büyütebilseydik, evet.
Eee, seksene kadar Türkiye hiçbir yatırım yapamadı.
Şöyle, e, o bir, bir ayağı da o risk ayağı vardı ama biz e, bu yatırımlar dediğim bir emek çok ortaklı bir şirket, çok ortaklı.
Evet.
E, Azim Civata diye büyük bir fabrikamız vardı. Yani bizim bildiğimiz civata değil, yani teknolojide kullanılan civata fabrikasıydı. Harika bir işti o. Ama onda, o da çok ortaklıydı. Ee, Şişecam hala yaşıyor ama o da e, Paşabahçe'ye geçti. O da çok ortaklıydı. Uygar Motor çok ortaklıydı. Bunlar başlı başına bir sektördü Adem Bey.
Tabii Türkiye'de bunu başaran iller belki iki üç tane.
Evet, evet. Başlı. Eğer bir başarımız, başarımız olsaydık biz bunlara, Denizli var ya, harika. Türkiye'de e, birinci ligde oynayan bir şehir olacaktık. Her ne kadar yine birinci ligde e, konuşuyoruz ama e, yüksek teknoloji anlamında birinci ligde olacaktık. Biz ağır işleri yapan değil de daha yüksek teknolojileri yapan, ulaşan bir şehir olacaktı. Hepsi de bu saydığım şeylerin hepsi de teknoloji gerektiren şeylerdi.
Evet.
Ee, bunların etrafında şimdi Vestel Manisa'da ama etrafında o kadar küme var ki e, Vestel'in etrafında.
Yan sektörler.
Yan sektörleri hep Vestel'i çalışıyor.
Birbirine ilişkili. Evet. Evet.
Şimdi burada bir o bir emek eğer e, televizyon fabrikası hayatta olsaydı belki beş yüz tane şirket olacak yüksek teknoloji. Şimdi televizyon yaptığı kadar da belki cep telefonu yapabilecektik o zaman. Ama o fırsatları kaçırdık. Yani nasıl, niye kaçırdık onu bilemem. Ee, bunu da e, üniversitenin araştırması lazım. Bir daha o hataları yapmamamız lazım.
Yani e, araştırılması da gerekiyor. Ayrıca e, o dönemde çeşitli engellemelerin olduğunu da duyuyoruz. Yani bir uçak, mesela düşünün Demirağ rahmetli Sivaslı, çok dinledik biz.
Evet.
E, uçak üretiliyor, uçağın uçuşuna izin veriliyor.
Evet, maalesef.
Türkiye bunları yaşadı. Yani Bayraktarlar da bunu yaşamış.
Kısır, evet, evet, evet.
Daha tarih yeni, e, çok eski değil yani.
Kısır dönemeçlerden geçmiş.
Evet.
Artık biz bunlara e, sadece bunlardan ders almamız gerekiyor.
Evet.
Bunlara yani arabada bir dikiz aynası vardır. Yani sen beş saat yola gitsen belki beş dakika arkana bakmazsın aynadan. Gidemezsin başka türlü. Sürekli bakarsan aynaya gider. Biz bunları sürekli konuşursak da önümüzü gidemeyiz.
Evet.
Onun için biz bunlara ihtiyaç olmayan, yani bir de hata yapmamamız adına e, bunları zaman zaman ne olmuşmuş onu konuşabiliriz. O da yazılı hale gelmesi lazım. Ne olduydu? Neden biz bunları başaramadık? Bir daha aynı hatayı yapmamamız lazım. Bizim bugün şeyde de böyle bak e, Adem Bey.
Evet.
Tarımda da böyle. Tarım, şimdi tarımda biz tarım büyümesini istiyoruz. Tarıma şimdi toplulaştırma yapılıyor. Ama e, yeterli mi? Değil. Artık
yüzde altmış beş seviyesinde sanırım yapıldı Denizli'de.
toplulaştırma oldu. Ama toplulaştırma değildi. Bundan sonra bakın şöyle toplu kullanım nasıl olacağına bakmamız lazım. Bizim zaman zaman söylüyorum, bizim kendi köyümüzde toplulaştırma oldu. Tavas Kızılca. Herkes bilir. Kızılca'da toplulaştırma oldu. on iki bin yedi yüz kusur degar alan var. Toplulaştıran alan. dokuz bin sekiz yüz kusur da maliki var. Düşünebiliyor musunuz? Bu toplulaştırma olur mu? Ne olur bundan toplulaştırma olsa? Buna toplu kullanım nasıl kullanacağız toplu? Yani şuraya e, gelmek istiyorum. Yani buna bir burası değil. Bir sürü köylerimiz var böyle. Bu araziyi toplu nasıl kullanabiliriz? Yani biz e, kooperatifle mi kullanabiliriz? Birliklerle mi kullanabiliriz? Şirket kurarak kullanabiliriz. Herkesin traktör on dönüm arazisi var. üç dönüm orada, iki dönüm orada.
yirmi dönüm en fazla arazisi var, bir traktörü var. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir tarım yükselmez. Buna eğer ki toplu kullanabilirsek, yani şunu demek istiyorum. Biz e, bu kooperatif yasasını yeniden güncellemeliyiz. Birliklerin yasasını yeniden güncellemeliyiz. Bize uygun elbise dikmeliyiz. Biz şirketler, bu anlamda şirketler nasıl kurulacak? Nasıl e, biz bunları yönetebileceğiz? Bu, e, bu arazilere kiralama usulü ne olacak? Bunları tekrar, yani toplu kullanma demek şu, eğer ki biz bunu toplu kullanabilirsek, toplulaştırma eyvallah, artık o devir elli sene önce, kırk sene önce, otuz sene önce, yirmi sene önce iyiydi. Ama şimdi bir daha bölündü, bir daha bölündü, tarlalar ufaldı.
Evet. Bu konuda bir lobi çalışması.
Konuşuluyor, bakanlıkta da konuşuluyor ama e, hızlandırılmalı. Yani ben e, şuna inanıyorum ki eğer ki iyi bir, yani iyi bir kooperatifçilik yapabilirsek, iyi bir birlikleri, birlikleri iyi bir hale getirebilirsek, şirketlerin önünü açabilirsek, bu toplu kullanmaya iyi bir becerebilirsek tarımda birkaç adımda öne geçeriz.
Evet. Sayın Başkan, son olarak da e, aslında bu anlattıklarınızla bağlantılı ama e, çiftçilerimize, yatırımcılarımıza, siz de aynı zamanda bir yatırımcısınız. E, önümüzdeki yıl için e, Denizli'nin toprak yapısını da iklim şartlarını dikkate alarak hangi konularda yatırımı tavsiye edersiniz?
Şimdi Denizli e, büyük yatırımcı gelmesi çok zor.
Evet.
Yani bugün e, Çardak'ta bir büyük arazimiz vardı. Yani üç yüz dönüm, iki yüz dönüm bir yatırımcıya verilebilecek. Bundan sonra öyle bir arazimiz de yok. Bir de Bozkurt'un üstünde bir yerde e, organize edilmeye çalışılıyor. Ama e, bu değil. Şimdi artık ağır sanayi anlamında, büyük sanayi anlamında insanlar gelmek istediğinde e, yol istiyor, doğalgaz istiyor, efendim elektrik istiyor, altyapı istiyor.
Tabii altyapıyı.
Onun için biz bunlardan da ziyade hızlı Denizli'nin, yani siz sorduğunuz için söylüyorum, hızlı ne yapabilmeliyiz? Yüksek teknoloji Denizli'yle tanıştırmamız gerekiyor. Daha az yere ihtiyacımız, daha verimli, e, yükte hafif parada ağır derler ya, biz e, yerde az ama teknoloji yüksek yatırımları yapmamız gerekiyor. Yani işte e, bu güncel olduğumuz yazılım şirketleridir. Çok, her şey bundan sonra Adem Bey yazılım. Yani burada dahi yazılım ihtiyaç var. Bakın her yerde yazılım ihtiyaç var. Yazılım şirketlerinin çoğalması gerekiyor. Biz işte üniversitenin Teknoparkı, Teknokent dediğimiz bunun oradaki yüz yirmi civarında şirket var. Bunun zaten seksenin üstündeki yazılım şirketi.
Şimdi orada yer kalmadı. E, organ sanayide bir teknokentler kuruluyor. İnşallah burada da bu yazılım şirketleri Denizli'nin kaderini biraz daha değiştirecek.
Evet.
E, bunun, bunun yanı sıra yüksek teknoloji getiren e, bu silah sanayidir veyahut da işte e, bunlara e, uzay sanayidir. Bunlarla biraz daha haşır neşir olmamız gerekiyor. Ben geçen hafta Ankara'daydım. Orada bizim e, daha önce valiliğimiz yapan birisi şu anda üniversitede hocalık yapıyor. Tesadüf bir yerde karşılaştık. Bizim Denizli bir iş adamımız vardı. Onlar da ondan konuşacaklarmış. Konu şu. E, o iş adamımız farklı bir sektörde. O sürekli şunu söylüyor. Yüksek teknoloji, yüksek teknoloji. Bakın e, İHA'lar, SİHA'lar e, bugün hep neyi, neyi, neyi biliyoruz? İHA, SİHA savaşı gider. Savaş hakikaten çok başarılı oldu. Türkiye bunda çok başarılı oldu. Ama artık bundan sonra diyor ki, oturup biraz sohbet ettik, bayağı sohbet ettik. Diyor ki bize yönlendi, şunu söylüyor. Bundan sonra yatırımı şunu göre konuşun diyor. Yani biz havaya iyi kullanmamız lazım. Karaya değil diyor. Bu SİHA'lara, İHA'lara e, yükte yukarıda pratik, hızlı, pratik bir araç olarak kullanmalıyız. Bunlara e, ta, insan taşımasını da hızlı olarak kullanmalıyız. Yani büyük uçaklar değil de bu pratikte, yani bu tip yatırımlar e, şehirlerin ve şirketlerin önünü açacak diyor. Yani bu sorduğunuz için söylüyorum. Yani Denizli'de teşvik etmemiz lazım.
Evet.
Yani bu anlamda sektörleri teşvik etmemiz lazım.
Evet, son zaten kazanılan savaşlara da baktığımızda dediğinizi doğruluyor. Havada hakimiyeti olan daha hızlı sonuç alabiliyor ve yatırımların da bu yönde yapılması lazım.
Hava. Bu sadece e, savaş anlamında değil. Taşıma anlamı.
Örnek olduğu için
Evet, taşıma anlamında da buraya doğru gidiyoruz.
karadan savaş kazanılmıyor. Yani Amerika bile şunu anladı. Trump geçen açıklama yaptı. Biz e, e, Orta Doğu ülkelerinde askerlerimizin ölmesini istemiyoruz.
Doğru.
Çünkü yıllardır öldüler. Geldiler, öldüler, dağıttılar, parçaladılar, gittiler.
İnşallah aklı başına gelir de çeker askerleri.
Gelmiş gibi görünüyor Sayın Başkan.
<laughs> Yani biz, biz teşekkür ederiz.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Son olarak izleyicilerimize yeni yıl mesajınızı da alalım, buyurun.
Şimdi inşallah ben şunu e, sağlıklı, huzurlu, insanlar mutlu Yeni yıllar dilerim, nice nice yeni yıllar dilerim. İnsanlar huzurlu olması gerekiyor, sağlıklı olması gerekiyor. Yeni yıl gelse işte çevremizde savaşsız bir yeni yıl. Dünyada da ama hele hele çevremizde olunca daha kötü. Ee, inşallah bunlardan kurtulan iki bin yirmi beşte bunları görmeyiz. yirmi dörtte gördüğümüz bu sıkıntıları görmeyiz. Çevremi anlamında söylüyorum. Ee, inşallah e, bir de e, bu terör belasından artık hemen hemen kurtulmak üzereyiz. Bundan da bir kurtuluruz. Ülke önünü bakar. Herkese buradan e, mutlu yeni yıllar dilerim. Huzurlu, sağlıklı yeni yıllar dilerim Adem Bey.
Teşekkür ederim. Biz de size başarılar diliyoruz.